Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün görüştüğümüz konu Adalet Bakanlığı'nın ve Anayasa Mahkemesi'nin bütçesinin ötesinde bu ülkenin hukuka ve anayasaya mı yoksa tek adamın talimatlarına mı emanet edileceğine dair bir tercih olarak önümüzde durmaktadır. Anayasanın ikinci, dokuzuncu, on birinci ve yüz elli üçüncü maddeleri devleti hukukla, yargıyı da Anayasa Mahkemesi ile güvence altına almıştır. Strateji belgelerinin ve yargı paketlerinin havada uçuştuğu ülkemizde bugünkü tabloya baktığımızda kişiye özel mahkemeler kurulmakta, o mahkemelere yine kişiye özel hakimler ve savcılar atanmaktadır. Tutukluluk ceza yöntemine dönüşmüş, yargı siyasetin oyun alanı haline getirilmiş bulunmaktadır. Hakkını adliye salonlarında alamayanlar soluğu Anayasa Mahkemesi'nin önünde almaktadırlar. Anayasa Mahkemesi iki bin on ikiden iki bin yirmi beşe kadar altı yüz seksen altı bin dört yüz seksen dört dosyaya bakmış, beş yüz yetmiş üç bin yüz seksenini sonuçlandırmış ve bunlardan yetmiş dokuz bininde hak ihlali kararı vermiş. Bu sayılar yurttaşın mahkeme kapısında süründüğünün, konuştuğu için coplandığının, sokağa çıktığı için toplandığının göstergesidir. İşte tüm bu saydıklarım sistemin arıza verdiği birkaç noktayı değil, topyekün çürümüşlüğün belirtileridir, kanıtlarıdır. Uluslararası endeksler de bu çürümüşlüğü kanıtlamaktadır. Türkiye hukukun üstünlüğü ve demokrasi endekslerinde otoriter rejimlerle birlikte anılır hale gelmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bekleyen her yüz dosyadan otuz beş tanesi Türkiye'yi ilgilendirmekte ve en çok ihlal gören ülkeler arasında Türkiye ilk sıralarda yer almaktadır. Biz burada haftada bir kez, biz burada haftada bir kez Türkiye hukuk devletidir yalanını duyarken Avrupa'da neredeyse her gün bir dosyamız hukuksuzluk örneği olarak kayıtlara geçmektedir. Türkiye yüzyılı diye sattığınız hayal, yarattığınız adaletsizlik düzeni içinde ihlal yüzyılı olmuş bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, A Y M ve A İ H M kararları sistemli biçimde uygulanmıyor bu ülkede. Can Atalay hakkında ihlal kararı verilmesine rağmen milletvekilliği bu salonda düşürüldü. Tayfun Kahraman için adil yargılanma hakkı ihlali denmesine rağmen yeniden yargılama yapılmadı. Demirtaş ve Kavala dosyaları ise hala raflarda bekletiliyor.
Anayasanın on birinci ve yüz elli üçüncü maddeleri son derece açık Sayın Bakanım. Fakat mahkemeler A Y M'ye ve uluslararası sözleşmelere meydan okuyorlar bu ülkede. Başkanlığını sizin Adalet Bakanı olarak yaptığınız H S K ise görmemekte, duymamakta ve harekete geçmemekte. Şimdi Sayın Bakan size soruyorum. Anayasa Mahkemesi'nin kararının ciddiye alınmadığı bir ülkede siz bu bütçeyi hangi hukuk ilkesiyle savunacaksınız? Sayın Bakan, yargıyı siyasetin baskısı altına aldınız. İ B B soruşturması ve Sayın İmamoğlu dosyaları siyasallaşan yargının en güncel örnekleri haline geldi. Binlerce sayfalık iddianamede delilden çok siyasi sıfatlara, hukuk tekniğinden çok propaganda diline yer verildi. Ekrem İmamoğlu lehine karar veren hakimler birbiri ardına yer değiştirdi. Başsavcı çıkıp basın toplantısı yaparak halkı ikna etmeye çalıştı. Hüküm giymemiş birisi suç örgütü olarak, lideri olarak ilan edildi. Bu tablo Adalet Bakanlığı bütçesinin bağımsız yargıya değil, siyasal mühendisliğe hizmet edeceğinin çok açık bir kanat, kanıtıdır. Böyle bir dönemde biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu bütçeye evet demeyeceğiz. A Y M kararlarını tanımayan, gazetecileri sabaha karşı evinden alan